Arkadaşlar, ben Tansel Palabıyık. Bu dersimde haber skripti yapımının ikinci bölümünü yapacağım. İlk bölümde ne yapmıştık arkadaşlar, bir bakalım hemen. Şuradan index HTML, pardon yanlış yaptım. Bunu Chrome'la açayım. Siz herhangi bir tarayıcınızda açabilirsiniz. Ne yapmışız? Sitenin logosunu yapmışız. Menü bölümünü yapmışız. Bir tane resim koyup, yani bu resmi ben konu olarak göstereceğim size birazdan. Div class'larla CSS'i bağlayacağım. Şimdi arkadaşlar dilerseniz başlayayım. Öncelikle arkadaşlar body etiketimizin içine bu şu an yazdığım şu kod genel divim olduğunu gösteriyor. Yani şundan mesela şu en son burası, tamam mı? Bütün kodları bunun içine yazacağız. Bu bizim yani diyelim bir büyük sayfamız, genel divimiz. Bunu şimdi yapıyorum. Div class ne yazayım buraya? Page yazabilirim. Genelde ben İngilizce yazıyorum bunları. Sayfada yaparım ama gerek yok. Ben böyle yapacağım. Bakın arkadaşlar, bu genel divimin başlangıcı, genel divimin bitişi. Bu bize kolaylık sağlaması için ben bunu böyle yaptım. Şunu da şöyle yapmamız lazım. Şöyle yapınca genel divimin içinde oluyor bunlar. Ondan sonra header bölümünü yapalım. Arkadaşlar hemen header yazıyorum. Şimdi header'ı da kapatmak, şurada şöyle yapmadığım için hata gösteriyor. Yani bütün her kodu o sahipleniyor. O yüzden böyle yapacağız. Şuraya da header yazıyorum. Yani header'ın bitimi gibisinden. Şimdi buraya ben böyle yazıyorum. Mesela ne yazayım buraya? Header diyorum. Bu Notepad'in bana kolaylığı bu. Şöyle yapıyorum. Div class header. Header'ımızın içinde ne olacak arkadaşlar? Ne olabilir mesela? Logomuzu header'ın içine alıyoruz arkadaşlar. Bu logomuzu bunun içine alıyoruz. Şimdi başka ne yapalım? Header'ı da onu yaptık. Bunları da bunun içine alıyoruz. Header divimizin içine alıyoruz. Burada divimizi kapattık. Şimdi menümüzün de güzel görünmesi için arkadaşlar, şimdi nasıl yapsam diye düşünüyorum. Şöyle bir şey deneyeyim. Div id menü 2 diyorum arkadaşlar.
Class menü diyorum. Yani menümüze buradan stil vereceğiz. Güzellikler, yani güzel yapacağız. Sağa yaslayacağız, sola yaslayacağız, yanına yaslayacağız. Ona göre ayarlayacağız arkadaşlar. Şimdi şurada bu div'i açtık. Tabii ki burada kapatmamız lazım. Ki bu bizim menü olduğumuzu göstersin. Bunu da şöyle yapabilirim. Menü diye. Menü. Bu menüyü de şurada kapatalım tabii. Bunun divi nerede? Burada. Burada kapatabiliriz onu da. Evet. Bir sorun var mı diye bakmak istiyorum arkadaşlar. Şuradan şöyle Chrome diyelim. Herhangi bir sorun yok. Farkındaysanız yine aynı. Çünkü daha CSS daha tanımlamadık. O yüzden şimdi başka ne yapabiliriz? Header bölümünden başka sol kısmı yapabiliriz arkadaşlar. Mesela sol kısmımızda ne olacak? Konular görüntülenecek. Şimdi sol kısmımızı yapalım hemen. Ne yazsak mesela? Div class, öyle yazmayayım ben, şöyle yazıyorum. Left yazıyorum, nokta left. Div class left diye gösteriyor. Tamam, şöyle yapalım. Sol kısmımızda ne olsun mesela? Şimdi sol kısmımızda div ne olacak? Başlıklarımız olacak. Son eklenen bir başlık yapacağım ben sol kısmımıza. Son eklenen başlık diyelim. Arkasından şuraya son eklenen haberler demek daha mantıklı diye düşünüyorum. Div diyorum. Bir sıkıntımız olmaması lazım. Evet, sıkıntımız yok. Arkasından div class tanımlıyorum arkadaşlar. Tekrar bu da yönünü, hizasını belirlerken kolaylık sağlanacak bize. Div class yazmışım. Div class son eklenen iç diyorum. İç kısmındaki ayarları buradan yapacağız. Arkasından div class son diyorum. Son, en son olanları gösterecek. Son, en sondaki. Bu sonu şurada kapatıyorum.
Şuraya bir resim gösteriyorum. Imgsrc image son resim png diyorum. Alt eşittir tırnak. Bunu burada gösteriyorum. Arkadaşlar zaten bunu bize Osman Hoca göstermişti. O yüzden fazla üstünde durmuyorum bunların. Sadece böyle yazmak zorundayım. Yazmadan da olmuyor. Ne yazayım mesela buraya ben? Herhangi bir başlık. TMYO yazayım. Paragraf atalım. Paragrafı bitirdik. Bir paragraf daha atalım. Şurada lorem ipsum dolor yapmıştık. Lorem ipsum dolor yazayım. Şöyle boşluk atayım. Kopyala. Böyle yapayım. TMYO bunu yaptık. Şimdi sol kısmımızı da farkındaysanız şurada kapattım. Evet, bu sol kısım da bitti. Şimdi nereye geldik? Sağ kısmımıza gelelim. Şu sol kısmı da şöyle yapayım. Şöyle yapalım. Bunu kaldırıyorum. Şuraya sağ kısım yazıyorum. Sağ kısmımızda ne olacak şimdi arkadaşlar? Hemen. Öncelikle div class her zaman gibi şunu yazıyoruz. Sağ kısım olduğu için right. Bunu right right içine alıyoruz. Div class diyorum. Şurada sağımı kapatıyorum. Sağ kısmı kapattık. Şimdi bunun içinde ne olsun? Ben biraz internette araştırdım arkadaşlar. Mesela kültür sanat diye ben bir şey buldum. Tamam mı? Bunlarla ilgili resim de buldum birkaç tane. Kültür sanat haberleri diye mesela yazdırıyorum. Divimi kapatıyorum. Şuradan, evet, divimi de kapattım. Arkasından div class, yine div tanımlamaları yapmak zorundayım ki çünkü arkadaşlar görünüşte güzel olacaklar. Bunlara tanımlayacağım stiller sayesinde bunlar çok güzel görünecekler. Mecbur yapmak zorundayım. Kültür sanat haberlerini yazdırdım. Arkasından kültür sanat iç, yani üstte solda yaptığım gibi yaptım. Şurada divimi kapatayım yine. Arkasından yine bir P class'tan üsttekine hemen hemen aynı yapacağım. Divimi kapattım.
Ne yaptık şimdi biz burada? Yine ben buraya ne yazsam acaba? Yine yazayım TMYO diye. TMYO. Arkasından yine şunu alayım. Şunu alayım. Ya farkındaysanız arkadaşlar hatam olabiliyor. Şuraya P'yi kapatmamışım mesela. Şimdi bir görünüşüne bakalım arkadaşlar. Şuradan şöyle bakalım. Yine aynı bir sorunumuz yok. Devam ediyoruz. Lorem ipsum dolor'u yazdım. Şimdi divimizi kapattık. Sağ kısmı da bitirdik. Şimdi nereye geldik arkadaşlar? Ben altta bir de şu üstteki menüler gibi menü yapmayı düşünüyorum. Şunları artık silebilirim. Buna gerek yok. Şimdi ben buraya şöyle bir footer, yani alt başlık alanı yapmak istiyorum arkadaşlar. Kopyaladım. Geldim burada bunu böyle yaptım. Footer. Şimdi ne olacak? Div class. Her zamanki gibi hep div class footer div diyorum. Bu div'i aşağı indiriyorum. Div id menü. Menü 2. Üstteki menü olduğu için arkadaşlar, şu menü olduğu için bunu şimdi class'ında menü olarak yapacağım. Class, yani üsttekinin aynısını bunda da uygulayacağım direkt. Kolaylık olur hem de. Bir daha farklı yaparsam tek tek yapması zor olacak diye böyle yapmak daha mantıklı. Yine şunun aynısını alıyorum arkadaşlar. Şöyle aynısını alıyorum. Li taglarının içine şunu şöyle yapıştırıyorum. Arkasından U'yu bitiriyorum. Div'i kapattım. Footer'ı kapattım arkadaşlar. Şuraya şöyle bir şey yazıyorum. Yine bu tasarım işte a href http//www.bilgiengelisi.net.tc Tansel Palabıyık A diyorum. Tarafından kodlanmıştır diyorum. Şuraya P'yi kapatıyorum. Footer'ımızın divini zaten şurada kapatıyoruz arkadaşlar. Çünkü footer'ın içinde görünecek bu yazıda. Arkasından genel divimizi kapatmamız lazım. Genel divimiz nerede? Şimdi bunu kapatacağız şurada. Div deyip. Bir dakika, şimdi nerede sorunumuz var? Şu U'nun altında bir div kapatacağım. Bu onun olacak. Bu footer'ın olacak. Şu footer'ı da şuradan kapatacağız. Şurada. Şimdi olması lazım. Bu da genel divim olması lazım. Evet. Şunun altına da şöyle yazarsam genel div diye. Genelin kapatılmış bitmiş hali. Şimdi bir deneyelim arkadaşlar. Herhangi bir sorun olması lazım yine. Bir dahaki dersimde ben bu sitenin yavaş yavaş şekil almasını sağlayacağım. CSS kodlarına geçeceğim arkadaşlar. Bu dersimden bu kadar.